Kızımla beraber bu havayı değerlendirmek istedik. Çıktık, kısıtlama da bugün de izinliler 8'e kadar. Evet, kıyamet, gerçekten çok kalabalık. Şu an sezonu bence aratmıyor yani, o kadar kalabalık. Yok, hayır, şu an soğuk bence, o yüzden biz girmiyoruz ama sahilde kenarda yani ayaklarımızı sokacağız o kadarcık. Ya bence herkes çok özledi sahili. Yani aylardır gelemiyoruz o yüzden.
Çocuklar oluşturuyor herhalde.
Aynen. <laughs> Çocuklu aileler. Yalnız başına takılan kimse yok.
Bugün çok yoğun gibi ama çok güzel, çocukları çıkarma fırsatımız oldu. Önceki günlerde açıkçası cesaret edip çıkmadık. Ama artık çocuklar da dayanamıyor, mecbur çıkıyoruz. Çok güzeldi, arkadaşla birlikte geldik. Arkadaşla, çocuklarıyla beraber. Sahil kalabalık ama güzel. Çok kalabalık, bayağı bir kalabalık.
Biz de bugün geldik. Yasak kalkınca hemen denizi özlemişiz. Denize geldik. Ama maske taktık çünkü yani kendimizi korumamız lazım. Başka birilerine hastalık geçmemesi lazım diye. Yani ama çok zor maske takmak ama mecburuz yani. Gayet iyi, normal yani, gayet normal. Çok büyük bir sıkıntı yaşamadık, normal bir şey. Denize giremedik, biraz soğukmuş ama böyle geldik, şey yaptık.
Maskeli güneşlendik.
Evet, maskeli güneşlendik. Evet, kapalı yerden biraz zor oluyor ama böyle açık yerde maskeli hiç zor olmuyor maske takınca.